Hı hı. Ben meselenin birazcık en başına doğru gelmekten yanayım. Yani irade çok önemli. Tamam, güçlendirelim, tamam. Ama şunu görmemiz lazım. Bunu neden istiyorum cevabını kendi adımıza vermemiz lazım. Bu herkes için değişebilir. Neden irademi güçlendirmek istiyorum? Daha kaliteli bir hayat yaşamak, daha anlamlı bir hayat yaşamak, hayata geliş amacımı erken bulmak gibi pek çok şey sıralayabiliriz. Ama içsel olarak kendi adımıza bir cevabımız yoksa, ben irade ne kadar güçlü, ne kadar önemli, ne kadar mühim bir mesele desem dahi kimse için bir anlam ifade etmeyecek. O yüzden iradeyi güçlendirmek için en temelde soru sorma reflekslerimizin güçlü olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü az önce de söylediğim gibi aslında bir karar veriyoruz. İki sorudan birini seçiyoruz. İki seçenekten birini, bazen çok seçenekten de olabilir ama işte bunlar için soru sorma mekanizmamızın güçlenmesi, soru kasımızın güçlenmesi gerektiğine inanıyorum. O yüzden iradesini güçlendiren birinin sorularını çoğaltması gerekiyor. Oradan başlarsak daha derinlikli bir okuma biçimine girebilir. Ama diğer türlü şunu yapalım, bunu yapalım. Tamam ama içselleştirmemişsem kendi iç dünyamda, bir anlam ifade etmiyorsa, sadece mış diye yapıyorsam, sadece hadi bunu da deneyeyim diye yapıyorsam oradan çok irade güçlenmesi çıkmayabilir. Bunun yerine işte denedim oldu olmuyor. Ben aslında o kadar güçlü biri değilmişim. İşte diyet yaptım olmadı gibi bir şey var. Bence iradeyi güçlendirmenin önce kendi yararımıza, kendimize olan güvenimizi arttırmaya dönük bir tarafı olduğunu kendimize anlatabilirsek, iradenin insanı hem zihinsel hem kalbi hem de ruhsal olarak güçlendirdiğini fark ettirebilirsek insanlara, o zaman meselenin kendilerine düşen tarafını çok rahatlıkla kabul edebilirler.